Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay Çetin. Bugün karşımızda tam bir dağ keçisi. Fiyatıyla gençlerin gönlünü fetheden Mondial Xtreme Maxx 200i karşınızda. Arkadaşlar, Mondial Xtreme Max 200i. Şu anda fiyat etiketi tam tamına 50.775 TL. 2023 model, Euro 5 normlarına uyumlu, 11 litre benzin deposuna sahip, 200 cc Delphi Bosch enjeksiyon sistemini kullanan tam tamına 11 beygire yakın bir makine var arkadaşlar. Tek silindirli, hava soğutmalı ama şöyle bir altını çizerek söylemek istiyorum. Makinamızın orijinal rengi şu anda böyle değil. Videoyu çeken Yunus arkadaşım, kardeşimdir kendisi. Motosikleti kendisi boyadı. Yani ellerine sağlık, çok da güzel boyamış. Tıpkı bir KTM'ye benzetmiş. Kendisini buradan tebrik edelim. Kendisinin de Instagram hesabını şuraya koyacağım. Oradan kendisini takip edebilirsiniz. Motosiklet boyatmak isteyenler de olursa kendisine oradan ulaşabilir arkadaşlar. Mondial Xtreme Max ben de daha önceden almıştım. Shorts videolarımda görebilirsiniz. 0 kilometre almıştım. Ama boyumdan dolayı çok fazla kullanamadım. Hatta birkaç defa devirdik. Mecburen devirdik. Çünkü iki kişi bindik. Geniş gidon açısı biraz cross motorları olduğu için gidon açısı biraz diğer makinalara göre Racing gibi, hatta bayağı gidon açısı düşük. Şöyle bir döneyim dedim. Ayağım yere yetmediği için düştüm. Hatta size ben boyumu şöyle bir göstereyim. Yunus, senin boyun kaçtı ya? 1.70. Ben şu an 1.60 küsür bile yokum. Bak, ayaklarım yere değmiyor. Ben hatta size şöyle motorun detaylarından bahsedeyim. Burada elektrik kesicimiz var. Burada marş düğmemiz var. Gaz kolumuz, ön frenimiz. Ön arka disk fren arkadaşlar Xtreme Max'te. Onun da altını çizerek size söyleyeyim. Yunus arkadaşımız bir de arkası dişlisini 45'e indirdi. Orijinalinde 55 dişli. 45'e indirdi. Top speed şu an 140-145'i rahat buluyor. Çünkü makina 200 cc ve Delphi'nin enjeksiyonunu kullandığı için çok torklu. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Delphi çok torklu. Yani Mondial'den böyle bir performans ben de açıkçası beklemiyordum. Önde ters teleskopik amortisörlerimiz de mevcut. Gördüğünüz gibi sinyallerimiz led. Yalnız farımız halojen. Ama bunu xenonla Yunus arkadaşım değiştirdi. Şimdi motorun bir sesini duyalım. Enjeksiyonun bir sistemini yap. Burada benzin göstergemiz yok. Benzin bitmeye yakın ışığımız yanıyor. Boş göstergemiz, uzun kısa ışığımız, sinyal ışığımız ve motor arıza ikaz ışığımız mevcut. Şöyle yapalım.
Ve arkaya da led sinyal, led stop yapmış. Yunus bir sinyal versene. Arkadaşlar bu N11'de mevcut. Kaya led sinyal silikonlu diye geçiyor. Çok güzel. Sesi de böyle. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bugünlük böyle olsun. Mondial Xtreme Maxx kısacası böyleydi. Dediğim gibi Yunus arkadaşımızı Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şuraya koyacağım. Videoyu beğenip kanala abone olup yorumlara kalp atalım, bir şeyler atalım, like atalım. Şimdiden size teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.